Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 2021, 2022 ve 2023, 2023, 2022, 2023 FIFA kartlarını göstereceğim. Şimdi burada değişiklikler görebilirsiniz. Mesela 3 kart var, niye bir kart var, işte onları görebilirsiniz. Şimdi anlatacağım. Neyse, ilk önce FIFA 21-22'den başlıyorum. Burada Club Badge'ler var. Yani oyuncularınıza artı 5 boost veren ama tabii hepsinde değil. Artı 5 boost veren bir tane şey. Normal kartlara geldiğimizde ise şöyle baktığınızda normal. İşte burada şey statlar yazıyor. Ve gördüğünüz üzere öyle. Neyse burada iki tane fans favorite'ımız var. Birinci fans favorite'lar boost verenler. Yani 10 tane boost veriyor normalde. Rodrigo de Paul'un normal şeyi 221 ama bunu 231 demişler. Bunda da fans favorite'ların bir tarihleri var. Mesela bu 2009 Koke 2010, 219, normalde 229 olması lazım. Burada da tarihler vermişler. Niye bilmiyorum. Neyse, geldiğimizde burada fans favorite düzeltiyorum. Dominator'lar var. Dominator'lar 20 boost veriyor. Niye böyle şeyler veriyor derseniz burada da detayları yazıyor. Mesela kaç tane asist atmış? 71. Kaç tane gol atmış? İşte bilmiyorum 20 diye böyle statlar yazmalı. Tabi biliyorsunuz, önceki videolarımda izlediyseniz Titan, Dominator gibi şeyler de var. Magician da var. Neyse, geldiğimizde buraya bunlar da Game Changer'lar. Normalde değişiklik var. Yani bunları yapanlar böyle işte kontrole 97. Ben olsam 98 falan verirdim. Yani değişiyor. O yüzden seri seri yapmışlar. İşte değişmesi için öyle bir şey yapmışlar. Ayrıca bu puanları da değiştiriyorlar. Mesela 2021 2023'e geçtiğimizde 250'lerde değil 80'lerde oluyor normalde. Öyle. Şimdi ben bunu niye böyle koyduysam çoğu izleyenler bilir. Limited Edition'lar böyle değil böyle. Haberiniz olsun. Şimdi de burada Top Master'a geçelim. Top Master Robert Lewandowski 100 100 100 300. Tabii ve size bir tane burada bir ipucu vereyim. Bütün Top Master'lar 300. Yani burada boost yok. 300'e maxlanıyor. Tabii 300 max değil. Invincible 303. Burada bir seri var işte Robert Lewandowski, Alexander Arnold, Ronaldo gibi. Burada da bir yuvarlağı oluşturup buraya ortaya koyuyorsunuz. Invincible'ı öyle yapıyorsunuz. Neyse FIFA 22-23'e geçelim. Şimdi ilk baktığımızda burada normal kartlar var. Gördüğünüz üzere azıcık değişmiş. Mesela diğer kartı alalım. Şuradaki bir şeye bakabilirsiniz. Burada kaptanlar var. Teammates mesela bakın burada kaptanları verdiler. 227. Tabii kaptanlarda boost yok. Sadece böyle kaptanları iyi bir şey olsun diye öyle vermişler. Evet, değişmiş mesela.
Normalde statlar ve takım buraya yazardı. Takımı buraya taşımışlar. Daha iyi bir background'ı var. Sonra bunları da güneye taşımışlar. Burada da buradaki teammate'i de böyle koymuşlar. Mesela kaptan burada yazıyor. Ve vuruş şeklinde buradan alıp şuraya koymuşlar. Zaten burada da mevkini yazıyor. Çok benziyor aslında. Skinleri de çok benziyor. Sadece boost yok. O kadar, başka yok. Şimdi geldiğimizde burada 3 tane var. Normalde gördüğünüz üzere sadece Inter Milan vardı. Şimdi ise hem kadro oyuncuları var. Hem bu forma, yani mesela home var, away var onunla ve club badge normal böyle artı 5 vermiş ve burada bilgileri yazıyor. Tabii burada da bilgileri yazıyordu. Gördüğünüz üzere 31 tane Serie A kazanmış. 9 tane Şampiyonlar Ligi kazanmış herhalde. Burada bilmiyorum. 1908'de kurulmuş. Manchester United'da 1878'de kurulmuş. 58 tane şey var. Premier Ligi var ve 8 tane Şampiyonlar Ligi var. Böyle. Sonra geldiğimizde ise burada bir değişiklik var. Dominator'ları artık azaltmışlar değerlerini. Mesela Magician De Bruyne 249, normalde 20 boost vermişler. Tam tersi olmalıydı. Neredeyse tam tersi olmalıydı. Fans Favorite'ı 10, Dominator'lara 20 vermelilerdi. Ama burada değiştirmişler. Burada da herhalde 25 tane, 25 ya da 15 boost veriyor, bilmiyorum. Ama normalde Fans Favorite'lar 10'dan 25'e, Magician'lar ise hala normal yerinde. Ama Fans Favorite'ların böyle burada olması bence azıcık saçma. Neyse, geldiğimizde ise şurada iki tane var. Baktığımızda ise burada Limited Edition Premium ve Limited Edition var. Tabii Limited Edition Premium ve Limited Edition'ın ne farkı var derseniz boost farkı var dediğiniz gibi. Haaland normalde 229, 230'u geçmiyor. Ama 259, 229'a düşmüş. 267, 227 olması lazım. 267, 229'da 259. Yani burada 30 var, burada 40 var. Neyse son geldiğimizde Game Changer'lar var. Niye burada Rookie olmadığını söylerseniz Rookie'ler Game Changer'larla birleştirilmiş. Bu yüzden Game Changer'lar ve Rookie değiştiğinde mesela burada gördüğünüz üzere Game Changer'lar buradaydı. Dünya Kupası'nda da Rookie'ler var. Bunları birleştirip 285'lik yapmışlar. Son olarak da burada var. Bu biliyorsunuz bütün pozisyonda oynayabilir. Top Master'ların böyle imzalı yerleri var. Çok benziyor. 300 böyle. Top Master işte skin parlıyor. Neyse. Baktığımızda ise burada başka bir tane şey var. Invincible, Neymar, Courtois, Van Dijk, Kimmich. Yalnız Invincible'lar her seride bir tane oluyor. Tabi 23-24'te değişirler mi bilmiyorum. Ve max 303 oluyor. Ha, ama şöyle bir sorun var. Bütün club badge'lerini bütün oyuncularda aldıysanız tabi İki tane skin var. Hatta göstereyim. Skinler artı 3 veriyor. Yani 3, 6, 6 oluyor. 6 olduğu için burada da kadrolar var. 7, 13 oluyor. Ve burada da club'lar var. Gördüğünüz üzere 5. Yani 18. Bütün oyunculara 18 artı verdiğiniz için burada 18 4'ü çarpıp buradaki sonucu bekliyorsunuz. Öyle bir şey ve maksimum 303 değil. Eğer boostunuz yoksa 303 değil. Böyle FIFA 20, 21, 22 böyle. Eğer daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.